Bozuk işte diyorum ya, bozuk. Bunlar bozdular ama ben bir şey yapmadım ki. Efendim, Gebera Yol'dan iki dakika kırk bir saniyelik bir video gelmiş. Kendisi benimle alakalı mimler hazırlayan bir e, YouTube kanalı mı diyelim. Bir YouTube kanalı. Hadi bakalım.
Geber ayol.
Ne hangisi? Du du du. Du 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 du. <laughs> Bakalım.
Oğlaklar ve akrepler gibi tehlikeli bir durum.
Adam böyle der mi? Tabancam dolu mermi, adam böyle der mi? İnsan böyle der.
Bir şey sorabilir miyim? Bu videonun orijinali nerede? Nerede bu videonun orijinali <laughs> Allah aşkına?
Adam böyle der mi? Tabancam dolu mermi, adam böyle der mi? İnsan böyle der.
Seni önemsediğim için buradayım.
Allah cezanı versin. Ahlaksız, edepsiz ahlaksız.
Aa!
Ninenin babası Osmanlı ordusuna uzun yıllar hizmet etmiş. Osmanlı yönetimi İngiliz mandası
<laughs> Ama bir şey söyleyebilir miyim? Benim bu teyzeye karşı ciddi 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 derecede zaafım var. Vallahi zaafım var ya. Ya yemin ediyorum ki zaafım var benim bu teyzeye. Koymayın şunu bir yere.
Karı benim baba demoralize ediyor.
Gerçekten. Gerçekten Tayfun net Bilal ya. <laughs> Yemin ediyorum. Eğlenmesi eğlen nine.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus. Tamam.
Samet! Ay Samet! Ya! Ay Samet bayıldı. Ay
Yeter!
Çok yaptın sen bana. Kırkını açtı yani. Ben de burama çıktı. Al öyle olmaz. Yeter gari yıllardır çektim dedim. Zopaya hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum. Sinirlerim iyice gerildi o anda. Vurdukça iyice sinirlerim geldi. Ne yapayım kuzum ya?
Haklı.
Her zaman kendi beni öldürecek değil ya.
Kral.
Ben bir kendi ben kendime vurayım dedim.
Ah kıyamam ya.
Azıcık benden uzaklaşsın bu adam dedim.
Üf.
O yüzden kuzum yaptım. Sinirimi de yenemedim
Tamam, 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 tamam zaman var yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam.
dedim. O yüzden kuzum yaptım. Sinirimi de yenemedim.
Ah.
Tamam, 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 tamam zaman var yetiştiniz.
Ay yazık bu arada ya.
Tamam. Bayağı yetiştin.
Of. Ben ilk izlediğimde ilk izlediğimde çok üzülmüştüm.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu!
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi.
Çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları dar geceler. Oy! Allah'ım Allah'ım. Ya bak o şey videosunu, dur bekle şimdi Ö S Y M'ye yetişemeyen, zaten Ö S Y M videoları, bu sınav çıkışı videoları inanılmaz bir şey yani, çünkü bütün insanlar hani her şeyleri bırakıp sadece sınava odaklanıyorlar ya, ne yazsak ona? Ö S S'ye geç kalan nazif değil ama kız. Ha.